Öngörü aç. Sen açma oğlum, oyundasın sen.
Oğlum hadi sen hangi çalışıyordun?
Abi bugün e, hastayım diye işe gitmedim.
Ya yalanın senin.
Amına koydum. Dün başladın işe zaten amına koyayım ya.
Oğlum vallahi kanka hastayım ya.
Nerede çalıştın sen? Seni bir şikayet edeyim ya.
Ben de edeceğim. Çok şikayet edelim, atılsın ama.
Kanka sen niye beni blokluyorsun? Kim o amına koydum turu?
Abi info versenize.
Ananın altmış dört bir tanesini vurdum, diğeri de altmış dört.
Kanka duymuyor musun amına koyayım? Haritaya bak orospu.
İzle hareketi, hareketi kes, hareketi kes.
Sağda orada five seven'ım var ha.
Bu bir Ataberk abim.
altmış dört vurdum zaten ona.
Bu iki abim.
Güzel.
Site'da biri, biri site'da.
Bu üç abim. Lan daha var mı?
Short tarafı var.
Var oğlum var.
Gir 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 Skylar gir gir
Var var.
Son iki.
gir.
Giriyorum.
Aka oynaman lazım.
Oynar mı Beyt bu evladı?
Bu dört abi. Hop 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 hop.
Ne?
Dur abi dur, çıkardım. Şimdi konuş.
Abi ne deme be.
B B B B B.
Eko'ya düşenin anasını s**eyim.
kırk beş vurdum.
elli lira! Mürefteri Erkan kardeşinden tekrar başın sağ olsun demiş. Teşekkürler kral. Allah razı olsun. Ya Eko'yalara nasıl düştünüz ya?
Olduklarını kim söyledi
Ay anam.
Info info!
abi?
Abi kart.
Ee, B. Oyun B abi.
Kürşat yine S S C almışsın bro.
S S C almadım. Windows. Önünde abi adam.
Abi seni çalıştığım PlayStation kafede izliyorum. En başta tektim, sonra beş kişi oldu. Grup mu?
beş tane masa açmışındır inşallah. Twitch PlayStation'dan da izleniyor ya.
Kardeşim hayırlı işler diliyorum. Evet abi, Twitch'in PlayStation'dan izlenme mevzusu çok güzel ya.
Dark var.
Twitch'in izlenmediği platform yok.
Ee, long.
Benim hesap makinesi ondan bile açılıyor.
Ya tamam bu çocuğu iki tane komik şaka yaptın diye.
Ya hadi tamam oyna oyna.
Bu çocuğu ya bir özgüven geliyor. Bunun chat, bunun ne zaman bir şakasına gülseniz buna bir özgüven geliyor ya.
Long geldi.
Double door girdi seksen iki.
Abi daha söylediğim şaka chat'e gitmeden bir tane daha yaptım ben koyayım.
Abi. Kemal.
Takip etmeyenler takip etme butonu yüz doksan beş bin.
Efendim abi?
Biz yayınlara başladık ha geri.
Vallahi geldim ben de.
Lan.
Vallahi abi.
Şaka Kemal şaka, haftaya başlıyoruz.
Haftaya başlıyoruz, şaka yap.
Long var bu arada.
Ben bir hafta daha takıl.
Long ağır var.
Bravo Aka.
Long low.
Bir tane daha var, canım yok.
Long'da düştü bomba, canı az. Gelemiyor da.
Körüm.
Ben böyle vuruş yemedim.
Oğlum Kayra ben de körüm a**ına koyayım. Kayra ben de
Hı?
Ben de körüm beyler.
<laughs> Allah ya.
<laughs>
Arkadaşlar hadi ya, ciddili gaming a**ınıza koyayım ya. Eko muyuz?
Öyleri.
Chat orada ama bir şey söyleyeyim mi?
Hala
Orada bir strateji yaptım ben de olmadı. O diğer bu çocuğu bir tane daha solda çıktı ya. O bizim başımıza bela açtı.
Ataberk abi onu bırak da bir kill alan var hala takımda ya.
Vardır kardeşim.
Şuraya o bombaya atan amına este
B B
Amına kodum bombasını
bakayım.
B B B B B B B
şuraya nasıl
Buraya mı?
B B B B B B B B B B.
sokamadınız a**ına koyayım ya.
Yağız, ben bu maçı kazanamazsam açarım, rahat ol.
Bana ihtiyacınız yok abi. Siz iyisiniz zaten, güvenin.
Yok zaten amca.
Oğlum.
Aga at Deagle'ı oğlum. At Deagle'ı, tamam bu çocuğa atma.
Öleceğim abi zaten. seksen iki vurdum abi. Karşıdakine seksen iki vurdum. Tam karşıda solda.
Biri polda biri akarda.
Arka geldi ya.
Kar var bir tane, kar var.
Arka gelmedi abi.
Ses çıkarma bu çocuğa arka.
<laughs> Arka geldi arka.
<laughs>
<laughs>
Ay amına koyayım ya.
Mert.
Abi sizde bir tane Nova bir var ama kötü
B'deyim.
Ya kesin.
galiba biraz.
Oğlum aim lab diyor ya.
İyiyim mi?
Ne oğlum, çift keleş adam benden az vurmuş.
Kendi hatanı ısırım oğlum.
Oğlum A'da
Helal lan.
Ha.
İki
kimse yok.
Var da.
katı vurmuşum lan, bir de öyle düşün.
Var bakıyor orta.
Artık yok.
Nice oğlum.
Long var, long koşuyor, long koşuyor.
Allah.
Kal burada kal.
Tamam abi kaldı.
Mid mid bakın, mid bakın.
Barbie kal öyle, Barbie kal öyle.
Barbie mi, Barbie beni, Barbie beni beni busta busta.
Ya.
Bu busta.
Long geliyor.
Ya. Short dikkat beyler. Yanıcı attım.
Ben attan beş kişiye teşekkürler kral. Bravo baba. Bravo oğlum. Bravo.
Bomba düştü.
Geleyim mi? Geleyim.
Ya bomba düştüyse gelme kanka, siktir et.
Ama aldı.
Aldıysa gelme.
Ya almış bak.
Blue arkası dikkat.
Ya senin beynini s**eyim, o ne ya?
Top mid, top mid dikkat, top mid dikkat çıkacak.
Bomba.
Ya attı bombaya bak amına koyayım ya.
Abi de bu arada güzel bomba attı.
Bak Blue'ya.
Bence bu adam A arkasında sol.
Top mid çıkacak.
A AWP Dark'ta.
Taktım öldü, izle izle izle, sadece izle. Look at me. One two fuck you. O flash'ı atan abim.
On numara flash'tı bu.
Dark olabilir.
Ben Dark'a bakıyorum.
B'ye gitti herhalde o aptal ya.
Bu Adil git tünele, ben Dark'a bakıyorum.
Burada burada top mid.
Lan kuruyor kuruyor, ne top mid'i?
Ya Kürşat sen
Nereye kuruyor?
Orospu
A'ya mı?
mal mısın oğlum ya?
sesiymiş o. Abi amına koyayım, benim dibindesiniz, duymuyorsunuz mu adamı?
Ananın amı kal. Lan top mid diyor.
Duymuyoruz. Top mid diyorsun mal.
Burada site'da site'da.
A P'mi alsana Kayra. Delikte delikte delikte.
Nerede düştün kanka?
Al sen al.
Elik neresi?
Beyler son dilim pizzamı yiyorum. Düşmana yazsanıza chatler. Ataberk Doğan son dilim pizzasını yedi. Ananı s**eyecek.
Ataberk Doğan son dilim pizza yedi ve ananızı yemeye hazırlanıyor.
Alaka.
Kendinize dikkat edin. Annelerinizi saklayın. Öldü.
Oy, sen nesin ya?
Abi vurdum varken daha iyi mi oynuyorum ben yoksa bu oyunu ya?
Allah çarpsın chat'e bakarken öldüm.
Isınmadan kardeşim.
Yani.
Gördünüz değil mi?
Ne var be abi efendim?
Bir atsana.
Adamsın.
Vallahi Mal Marlboro Taş Blue.
Kürşat M dört atsana.
Bunların da anasını s**eyim. Sizle muhabbet ettirmiyorlar. O evlatları oyun, oyun oynayacaksanız s**eyim gidin Discord'a lan.
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum sen.
Ne oldu ki?
Ya oğlum mal mısın? Niye öyle bomba atıyorsun? Şura.
Attı, içeri düştü bomba.
Lan nasıl içeri düştü şeyi burada?
Abi bir şey diyeceğim, siz neyin kavgası? Orada adam yok a**ım ya.
Allah Allah.
Adam lower tunnel'da. Lower tunnel.
O burada mı?
Aha.
Yedim onu. Göstermiyor ki bir de.
O flash'ı atanın...
Kürşat! Helal. Vur onu ama kagila. Ataberk yani yormayın oğlum adamı.
Evet. Ananı yiyeyim.
Ben tek atarım moruk. Zanteres geldi karşıya da yani. Teki atar geçerim. Benim yemeğim bitti. <coughs> Şimdi düşman düşünsün.
Abi altımdaki dört vurmuş ya.
B'deyim beyler.
Akabe senin içine Kemal kaçıyor bazen ha.
Söylemezsem alamıyorum.
He.
Var.
Evet.
Öldü kanka.
Küçük ya bir de Kemal direkt giriyor amına.
Körüm kaç.
Ya Kürşat!
<laughs>
Ananı kim?
Bir tane daha dark var. Lan lan!
Nerede? Yakın mı?
Beyler mid bir. B B B B. B.
Orospu mid to be mi B mi amına koydum.
Ne oluyor lan? Kanka ben hepsini vurdum.
İkisinin arasında
Barbie B diyor, adam yok ananı.
Ya bağırma anasını s**eyim çocuğun, ses var.
Smoke at abi.
lower ananızı s**eyim. Abi önünde adam.
Ne?
Ne ne amına koydum.
Ne diyeceğini info ver amına.
Abi nereye bakıyorsun amına koyayım ya?
Beyler yine yine ben yine el aldık.
Ya vallahi billahi adamın ayak sesi, skop sesi geliyor.
A W P al, A W P al.
Akabes arkadan sanki eşek s**iyor çocuğu bağırıp çağırıyor ya.
Ne?
Abi bana bir şey atar mısın?
Yok.
Param var da. Atarsın atarsın.
Senin yüzünden Beyze geç kaldım. Al.
Eyvallah.
Kürşat ne oldu?
Ne lan?
Aile gitmedin.
Abi bir şey diyeceğim, bizim niye
Yes.
Long flash geldi.
Salak ne var abi?
<laughs> Abi beyler mi de bakıyorum var mı bunlar?
Biri, biri aşağı atlayıp beni yukarı atabilir mi?
Kanka var ya, kill almak için mid'e geldin, onu da alamadın.
Çünkü adam yok kardeşim.
Long koşuyor bu arada.
Olsaydı alırdım.
Bir tane daha var.
Görüm lan.
Çekmek yok. Atacaksın smoke seni oğlum salağa.
Kanka şuradan flash atsanıza.
Attım kardeşim.
Ya.
Kanka ya. Gerçekten helal olsun sana ya.
Bom bomba mitte, bomba mitte. Bir can...
Dünyanın en iyi flash'ı olabilir ya.
Beyler bir canım var, çabuk in.
Nerede adam?
Mid.
Smoke'un içinde mi? Dur.
Var var var. Oğlum bir, bir cinli adam alıyordum.
İyisin.
Çaldı piç.
<laughs> Leyle.
Bir, bir cin.
Bir cin.
İşte bir can evet evet.
Faceit mi oluyor beyler? Yok kanka, bu özel bir rank. Abi rahat olun size. Siz niye bastınız ki lose'a? Ben size söyledim.
Özel oğlum.
Kele, keleş çok özel bir renk.
Sadece taç mavi mi içiyorsun abi? Taç blue işte a**ına koyayım.
<laughs>
Ardacan diyor ki yalan söyleme keleş. Vay anan. Banlayın oğlum.
İfşa aldık beyler.
Bütün bak niye
Sen taba bastın gösterdin değil
Oğlum.
ifşa alıyor?
mi abi? Amına koyayım ya.
Vallahi billahi ya. Nasıl yakaladın lan onu? Sherlock'la akrabalık var mı? Abi. Sen şimdi burçlara da inanıyorsun.
Aa.
Aa.
Aynen aynen, bu kesin burçlarla alakası.
Ah bir mola daha ananı s**eyim.
Abi Venüs Retro s**ti beni ya.
Abi Marlboro Light'tan ne zaman geçtin Taç Blue'ya? Babam rahmetli olduktan sonra bro. Yani e, hakikaten nefes alamamaya başladı. Oğlum Marlboro Light çok ağır ya. Marlboro ağır. Evet.
En iyisi Kent Range baba. Kürşat abi A F K'sın, haberin olsun.
Nasıl lan?
<laughs> Yalan söyleme.
Boyun be.
Abi bak sen vur diye çıkmadın, fark ettin mi?
Ha, götüm yemedi de olabilir onun diğer anlamı.
Ya. <laughs>
Alaba.
Abi.
O flash kim attı?
Alaba. Allah Twitch'e ne zaman geçtim? Geçemedim ki koyayım. Twitch'e geçtim, on beş gün sonra deprem oldu. Sonra babam öldü yani.
Bomba burada.
Short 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 short.
Bomba long burada.
Bu geçememiş halimiz, evet.
Long var mı?
Adam midde geldi.
Ay ananı yiyeyim ya. altmış üç yedi.
Gitti Mahmut gitti. Abi saçlarım fena şekil. Teşekkürler, kestiriyorum. Koyayım.
Kestiriyorum derken satacak mı komple?
B geçiyor. Info veririm.
Abi ana koyayım, insan gibi soru sordum ya.
Yeah.
Hala ben hala cevap bekliyorum.
Flash geldi.
Adil burası koçum.
Ghost var beyler, A W P aldığımı gördüler, götleri yemedi bana koyayım. Long pikleyemedi.
Ya o flash'ı atan kim?
Var mı be? Short geçtim yeşil.
O ne? O ne lan?
Mit bak abi, abi mit bak.
Kardeşim kendi adamı nasıl kör
Niye mid bakıyorum ya?
Hepsi girdi B'ye, hepsi.
A B girdi. yetmiş sekiz lira.
Şu iki beyler götünüze girsin.
Oy, o ne yaptık
O
Ne
biz abi?
orada Ataberk Doğan A W P skills diye video yapacak olan varsa buyurun yani.
yaptın abi sen orada ya?
Ya baba yani Akabes altına s**yordu, biz internet kafede C S bir üç oynuyorduk.
Doğru ya.
sekizden az vuranın ta anasını s**eyim bu arada. Bak Kürşat
Of be.
Kürşat son anda.
<laughs>
<laughs>
noktayı koymuştum.
<laughs>
Kürşat bir tane daha var, bir tane daha var. Mit var, mit var.
Vur kanka. Sen de o.
Kanka smoke eli.
Lan!
Ataberk abinin kilini çalmaya geldi.
Geldi short short short. Short.
Lan oğlum amına koydum, mouse niye sallıyorsun öyle?
Kanka ya ses kasamıyorum.
Donate geldi yirmi lira Erkan'dan, okusanıza. Alo. E
Beyler middeler hepsi.
Ekip. Göz, gözükmüyor, gözükmüyor abi, gitti ekrandan.
Oku.
Gözükmüyor.
Tamam ekrandan oku.
Ya.
Bak şimdi izle.
Abi.
Midde hepsi abi.
Donate nerede? Şey donate nerede diyorum. Adamlar nerede lan?
Abi midde abi.
<laughs> Bitti. Kürşat donate okusana.
Bekle.
Short geliyor.
Aha.
Erkan yirmi lira göndermiş. Bir de elli göndermiş. Ondan önce bir elli daha göndermiş. Toplam yüz yirmi göndermiş.
Okur musun kardeşim?
İlk elliden başlayayım mı?
Evet, ilk elliden başla.
Mürefteli erken kardeş Mürefteli erken kardeşimden tekrar başı sağ olsun kral. Vine'dan beri her zaman yanında, istediğin her an yanında olacağız. Söz, seni çok seviyor. Vine'dan beri her zaman yanında, istediğin her aynısını yazmış.
Teşekkür ederim Erkan.
Bir daha aynısını yazmış.
Aka drop atsın.
Erkan teşekkürler kral.
Kürşat drop at, Kürşat drop at.
Diye gitti A W P'ymiş.
Midde bir smoke geldi.
Ya kanka.
A P senin neyine lan?
Of.
B var mı? B kapıdan tut tam aynen. Hatta gel midden tut.
Silah, silah mı var amına? Flash geldi B.
Tam pus oğlum bir yere.
B. iki B iki B iki B.
Bravo Aka.
Eyvallah abi.
Bak A W P atsam vuramayacaktın onları.
Attığın yanıcıya bakar mısın Allah aşkına?
B var ya.
Adam attı onu geri zekalı.
Barbie tutamaz orayı kanka. Ya Barbie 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 Barbie.
Barbie çık vur, Barbie çık vur. Barbie çık vur lan.
Ya ben çıktım kendim baitledim, Aka abim burada hepsini.
Nasıl Aka vurdu?
Aynen.
Aa Aka vurmuş.
Evet.
Biz de böyle beyler.
Bu sana yeter Kürşat.
El elindekini.
Modlar bana kaldırdığınız için teşekkürler. Ya kafası ben kaldırdım ben. Ne modları? Modlar banladı.
Solda kanka gördüm.
Çıksana kanka bir daha. Götün yiyorsa çık bir daha. Hadi varsa büllüğün çık.
Kürşat harbi malsın oğlum.
Ne ya abi a**ına koyayım ya. seksen altı vurmuşum adama.
Geldi lan mid. Mid geldi mid.
Ne? Beyler hepsi sakat. Hepsi bak A W P'ye gerek yok. A W P'ye ge- aptal orospu çocuk. Bak ona molotofa niye koşuyorsun?
Ya abi.
Yine mi tek kaldık ya?
Harbi adamlar A. Adamlar A hala B bomba atıyorsun.
Yani bir tane de lower tunnel var ama koyayım ya.
Amını sikeyim seni ya. Lan lower var amına koyayım. B'ye niye atıyorsun?
Mal.
Senin ama sikerim çıkınca.
Harbi hepsi low ha.
Bir, biri
Bak birine
Var be hepsi ikisi
low.
seksen iki vurdum.
iki kişi var, ikisi de sakat. Birine seksen altı vurdum, diğerine on iki. Akabes'te doksan beş vurmuş.
Malı gördüm.
Bak.
Tamam hadi son low. Son beş can beş can. Baba hadi.
beş can, beş can.
Tabanca oyna, tabanca oyna.
Tabanca evet evet beş can. Hayır hayır hayır.
Lan oğlum.
E S yedi. Nasıl beş can bu?
Hey, rahat ol.
Helal oğlum be. Eğimle.
Şu Glock'a gene kodumu verdik, parayı verdik ya, çok içim acı. Bu çocuğun minyonlara benziyor baksana. Hemen K-drop yapıp yenisini çıkartalım.
Güzel ama ya.
Bomba bende kan tek başıma giremem oraya.
Bunu bombaladılar kanka.
Lan midde sıkıyor midde kapıda.
Niye bıçakla geçiyorsun ki?
Long, long altmış beş.
Adil alsana eline silahı amına koyayım.
Beyler bir elli dört katalım dedik yani.
Yok kanka. Ana.
B boş bu arada.
Kanka o adama nasıl üç hit attı amına koyayım ya.
Vallahi B bomboş.
<laughs>
Allah'ım inşallah ölmem inşallah ölmem.
Bomba kur bari hadi.
Ve hala boş.
Rahat ol oğlum. B boş. Ya orası hemen yardıma gel.
Kur kur kur
elli.
Adil kur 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 kur.
kur bırak.
Lan kursana.
Öldü. Öldü.
Vuruyorum sakin.
Adil öldü. İyi bari.
Tamam.
Para geldi en azından.
Görev baş.
En azından bir yardın Adil.
Beyler izleyici
Yani.
Amını.
sayısına bakın, otuz bir otuz bir. O kadar da.
Aha. Ataberk abi çektiyse ben de çekerim.
E tabii hala A F K'sın ha.
Bak shift oğlum, shift. Gel buraya, al silahını.
Lan nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Adil mal mısın amına koyayım?
Ben öldürürüm zaten ne nereye bakıyorsun?
Ya sen sendin amına. Adam solda dümdüz suya koşuyorsun amına koyayım.
Oo kanka, oo kanka, oo.
Ya Kürşat elin kolun tutmuyor.
Havile
A**ını siktim çocuğu, millete bok atıp durma. Adam vur. Bak akaya.
Adam adam vur o zaman. on vurmuşsun ama. Ne hakikaten amına koyayım? Kendine bak.
Ne? Sen de on bir vurmuşsun oğlum Esteban.
on vurmuşsun.
<laughs>
E tam on bir vurmuşsun.
on vurmuşsun. Senden fazla.
Site.
Diyor.
Ses geldi abi, niye yalan söylüyorsun?
Ya nerede oğlum? Nerede?
Short'ta.
Nerede? City diyor ya bir de.
Abi yayın açmışsın. As lan nereden vardın o kanıya?
Short. Short short.
Helal ha. Beyler bizim chat harbi yılan gibi. Duydun mu? Adam diyor ki abi yayın açmışsın.
Barbie keleş atsana bana.
Alan.
Barbie. Barbie.
At
Öldün ki.
Oğlum bu FAMAS nereden geldi bana?
flash'ı.
Barbie öldü. A
Ya Akabes yemin ederim çocuksun ya.
Abi yanlışlıkla vurdum. La yanlışlıkla vurdum.
Mid pushluyor, mid pushluyor, mid pushluyor, mid pushluyor, mid pushluyor.
Tam bırak
Öldür kanka.
Beyler şu karambitim de çok fena değil mi ya?
Allah'ından bulsun ya. <laughs> Böyle koşuyorum bomba bende.
Mermim bitti. O çocuğu mermim bitti, mermim.
Kürşat ne yapıyorsun lan?
Bu ne lan?
Mid
Ekolar koştu
Bu çocuğu.
pushluyor dedim, vurdum
Lan.
Kürşat'a. Ekolar koştu Kürşat'a.
amına koyayım.
Çeyrek depo benzin yaktım oradan oraya gidene kadar. Söyleseydin keşke.
<laughs>
Ekoları vurdu bu.
Ya aynen Eko.
Kanka le silah mı vardı?
Orospu adamlar beni görmedi, görmedi. Adamlar beni görmedi amına.
Hala koş aç. Attım suman şey flash'ını.
Koştum.
Chat delikanlı gibi bu karambiti isteyen var mı lan?
Atma oraya smoke. Amını dalağını siktim.
Ananı yiyeyim senin ben.
Ya oğlum rahat ol.
Vurdum Eko'yu.
Ataberk abim var arkanda, rahat ol. Gelme. Diyorlar OnlyFansçı. Ben istemiyorum peki Berke Özcan. Çünkü orospu çocuğum ki sana verecektim ama istemiyorsan tamam.
Adam.
Kanka Adil her zaman
Atay'a A P oynayacak mı?
Ver.
Adil her zaman kötü ya.
Ver A W P'yi s**eyim adalet.
Ananı.
Kanka gerçekleri söylüyoruz ananı diyorum.
<laughs>
Oğlum yamyam gibi vuruyorsunuz, ben ne yapayım?
Bu nasıl A W P lan?
Yalan.
Yerden buldum. Şimdi bir flash attım. yedi jetli kör oldu onun ha.
bir B var.
Flash'ı keser misin ya?
Ha, hepiniz çok iyisiniz bravo.
Git o yetmiş bir mit, yetmiş bir mit.
Seti seti.
Korktum.
Ama Ataberk abi var oyunda hayırdır ne?
City bir tane daha.
iki üç dört tanesi var.
Oğlum nerede bu smoke içi mi?
Hala sağda elevator, elevator bir tane.
Ne?
Smoke, smoke içi yakın.
Alt, altmış bir smoke için.
Yakın smoke içi.
Elevator vardı sanırım sanki.
Lan oğlum!
Sus oğlum, adam duyuyor, görüyor, oynuyor ya.
Evet.
Rahat ol sen.
Abi ona elli vurdum. Bir tane Deagle mermisine gider. Bu arada Ataberk Doğan oynadı mı? A P sekiz.
Ya, Valorant mı istiyorsunuz?
Bombayı at.
Köpeğiniz olsun lan. Tamam, bundan sonra da Valorant. Amına.
Kanka.
Ya ne kanka kanka.
Gireceğim giremiyorum ya.
Oh my god.
Görüm short çıkıyor.
Şorta bak.
Nasılsın bu oğlum?
Ha, elim kaydı biliyor musun? Site'da ya, kutu arkası. Adam koçu.
Öldü öldü, sakin ol.
Abi. Bence o salak long gelme ihtimali yüzde sıfır.
Ne yapıyorsun lan? Piç.
Biz bu oyunu oynuyoruz ya.
Abi artık gece yayın açmazsın.
Yok ha.
Oğlum bugün salı zaten. Ya tamamen öyle düşeşe bir yayın geldi. Ama güzel oluyormuş. Sevdim. Jirox götü yapıyor ya.
Açıyor muzunu. Ananı yiyeyim, yürüye yürüye bu.
Beyler mid push ya. Hiç tahmin etmedik.
Gel gel oyna oyna, bakma bir de. Side side side.
Fire.
Görüm.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Akaya flick attım ha.
Long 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 long.
Nice.
Hadi yat lan aşağı.
Ez.
Nice.
İlk önce rakibi rakibin götünü parmakladık.
Ez.
Ardından öngörüde bize luz basanların böyle böyle gideceğiz arkadaşlar.
Ardından on bir kilo lan kayranı.
Ben ne yaptım oğlum? Allah Allah.